Gümüş de tabii çok öne çıktı. O konuda da yorumunuzu alalım. Çünkü şu an gümüş yılbaşından bu yana baktığımızda altından daha fazla kazandırdı.
Özellikle son dönemde dediğinizde haklısınız. Özellikle altın ve gümüş rasyo tarafında bir açıklık vardı. O yavaş yavaş kapandı. Son özellikle 2 aydaki fiyatlama ciddi seviyelere ulaştı. Hani bu altın tarafındaki harekete bağlı olarak gümüşteki hareketlilik de sene sonuna kadar bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. Ama tekrar tekrar altını çizmekte fayda var. Perşembe günü gelecek enflasyon datası öncesinde biraz dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Kısa vadeli bir satış görebiliriz hem gümüş tarafında hem altın tarafında. Gelen verinin tabii ki detayına bağlı olarak beklentilerden altında gelirse evet bir miktar daha yukarıya devam etme olasılığımız yüksek. Ama beklentilerin üzerinde ya da biraz daha beklentiler dahilinde gelirse biraz kar satışı gündeme gelebilir. Hem altın tarafında hem de gümüş tarafında.